Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin verdiği görevlerle e, bir şeyler yapıyoruz işte. Bu görevleri tamamlayacağız arkadaşlar. Hadi o zaman hadi geçelim. İlk görevimiz YouTube çek. Zaten şimdi YouTube çekiyorum. İkinci görevimiz kombin yap. Arkadaşlar bu arada e, Mobizen durmuş. Ben arkadaşlar az önce kombin yaptım. Kombinim bu şekilde. Saçlarımı da şimdi mora boyatmaya gidelim. Evet, şu renge geçiyorum. Evet, saçlarımızı boyatırken araba al yazıyor. Araba al, ev al. Tamam. İlk başta arabamızı alalım. İlk başta arabamızı alıyoruz arkadaşlar. Mor bir araba alacağız. Evet, bu araba. Şimdi de gidelim. Egemen bu sen misin? Ama Egemen ben seninle oynamıyordum. Kim? Kapattın mı? Tamam. Evet, videoyu başlatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın ben buraya bir tane yeni yeni bir tane çıkan ev kuracağım. Evet. Ev aldım. Araba da alıyorum şimdi. Ay, araba aldım, ev alıyorum şimdi. Bu. Bu ev çok güzel. Egemen de hatta o ev yapmış. Egemen yeşil kombin yapmıştı. Ben de mor kombin yaptım. Mor, lila fark etmez. İstediğim rengi kullanabilirim işte. Evet, bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu salıncağın rengi neden mor olmadı ya? Bakın arkadaşlar çok güzel duruyor. Evet. Ben şimdi bu arabayı alacağım. Süreyim bir. Hayır, buradan sürüyordu. Evet.
Arkadaşlar burası Egemen'in şeyiymiş. Burası benim. Aa, arkadaşlar ev aldık. Şimdi de evimize ne eşyaları koyuyoruz? Bebek eşyaları koyuyoruz. Çünkü görevlerimizde bebek al. Evet. Arabamızı buraya koyuyoruz ve evimizin içini çok güzel yapıyoruz. Bebek eşyalarıyla dolduracağız. Kendi kapımı ben çalıyorum.
Ee, kimi? Ben buraya çık.
Nereye çıktın?
Bak buraya.
Orası, orası neresi? Orası benim evim mi?
Ama burası senin evin değilmiş.
Tamam mı? Hayır, sen benimle konuşmayacaksın. Hayır, ben tek video çekiyordum. Evet arkadaşlar, evin içi mosmor.
Ama sen de benimle konuş.
Tamam tamam. Evin içi arkadaşlar bakın mosmor, çok güzel olmuş ev. Şimdi de e, o şey nerede ya? Hadi durun buradan yapayım. Tabelalar nerede? Ev işareti yok, hayır bu değil. Arkadaşlar çok güzel. Hem de arkadaşlar üç katlı. Altta bir kat daha varmış. Ama bakın arkadaşlar küçülüp de buraya da gelebiliyorsunuz. Arkadaşlar ben hemen o bebekleri şey yapma yerine gireyim. Onu bir bulayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam edelim. Bakın çocuklar için ev eşyaları. Ve şimdi arkadaşlar bebek alacağız. Bebek buradan alınıyordu. Evet. Buradan al. Tamam. Bebeği de aldık. Tatile git. Tatile gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Mor renkte bir mayo seçip hemen geliyorum.
Ya artık
Evet, hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar biz şimdi tatile gidiyoruz. Bunun için arkadaşlar biz bu sefer metroya bineceğiz. Nasıl olmuşum? Güzel olmuş muyum? Çok güzel olmuş bence.
ben seni hemen götüreyim.
Hayır, metro ile gidecektik. Görevlerde öyle yazıyor. Arkadaşlar bize bu görevleri vermiş.
Tamam gel. Bekle beni.
Tamam gelirsin, hadi gel.
Nereye basacağım?
Ya Egemen. Lütfen.
Nereye basacağım?
Neyse. Metroya girelim. Dur, kızım nerede? Kızım nerede benim?
Kızım nerede?
Arkadaşlar her neyse o, o kızımız gelir sonra. Biz şimdi nereye gidelim? Heh, bak kızım da yanımdaymış.
Ya dur, ben de geliyorum.
Gel. Nereye gidelim? Denize gidelim. Bak burada zaten tatil yap diyorlardı.
Nereye basayım?
Dur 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 ben gittim. Sen neredesin?
Ben nereye basayım?
Sen de o sen de hani o ağaçlı yola bas.
İşte bu.
Beni gördün mü? Gel. Hadi gel. İnşallah tatile gelmişizdir ya. Yanlış olmadı değil mi?
Evet, tatile gelmiş.
Ha, evet. Arkadaşlar ben bir kez tek sizlerle o kaydırakta kayacağım.
Ben de koydum.
Kaydırak neredeydi Egemen?
Gel arkamdan gel koşup.
Tamam arkadaşlar biz hemen bulup geliyoruz. Arkadaşlar biz kaydırağın yanına gittik arkadaşlar. Kaydırağı kaldırmışlar. Maalesef. Yapacak bir şey yok.
Abla buradan atlıyorum.
Ay.
Gelemiyorum. Ya atlayamadım ya. Ya.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Ta- kanala abone olmayı, videolar katmayı, bildirimleri ve yorum yapmayı unutmayın. Öpüyorum. Bay bay.
Ben birazcık da oynayayım.